Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. 2007 yılıydı sanırım. Can'la tanışmıştım. Can çok güzel bir müzisyendi. Piyano çalıyordu. Bana piyanolar çalıyordu. İşte benimle konuşmak istiyordu. Ben orada kitap okuyordum. Sonra ben onunla konuşmaya başladım. Okuldaki herkes bana dedi ki Can'la konuşma dedi. Sakın konuşma dedi. Sonra Can bana telefonunu vermişti. Ondan sonra birkaç gün geçti. Birden Can'ın ölüm haberi geldi. Ondan sonra şey ne denir? Okula gittim. Dedi ki oradaki doktor, ben seni arıyordum dedi. Can hastaydı dedi. Sen de hasta olabilirsin dedi. Yok dedim, benim Can'la hiçbir ilişkim yoktu dedim. Ondan sonra okulda biri beni takip etmeye başladı. Ondan sonra Emrecan vardı yanımda. Emrecan dedi ki Çağla dedi, bu adamla gidelim dedi. Bir tane okulda bir adamdı, biriydi yani. Sonra gittik. Ondan sonra adam işte bizi bir villaya götürdü. Orada bir kadın vardı, annesiydi. Ondan sonra dedi ki işte Can'ı birden bir dolabını açtı, bir ceket çıkardı. Bana saldırmaya başladı villanın içinde. Can'ı öldürdüm, şimdi sen de öleceksin dedi. Seni de öldüreceğim dedi. Ve şey ne denir, Can'ın ceketini bana fırlattı. Ben hemen o anda annesi geldi. Ben hemen o anda polisi aradım. Ve ceketi aldım. Emrecan kendinde değildi. Peşimde geldi. Dışarı çıktık villadan arkadaşlar. Ondan sonra bir takım olaylar oldu. Yani sonra Emrecan gene beni bir Emrecan vardı. Emrecan'ı yıllardır görmedim. Gene beni bir yere götürdü. Bir kadının evine götürdü. Tam hatırlamıyorum. Orada bir kız vardı. O bana Can'ın kitabını verdi. Lale Delili'ydi kitabın adı. Ondan sonra Can sonra işte bilmiyorum, anlamadım yani. Ondan sonra benimle bağlantısını çözemedim yani. Ondan sonra gittim. Sonra Can'ın babasıyla tanıştım ve birlikte bir sergi açtık. Bu tabii yıllar önceydi. 2007 yılındaydı. Ondan sonra Can vefat etti. Can'ın anısına bir sergi açmıştık arkadaşlar. Ondan sonra babası demişti ki Çağla benim gelinim olacak demişti. Ama Can'ın dediler ki hastaneye götürülmedi, bir yere terk edildi. Altın vuruş falan. Büyük ihtimalle birileri onu öldürdü arkadaşlar. Yani nasıl öldü o çocuk ben bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi onu düşündüm. Can'ın Lale Deli kitabı vardı. Başka kitabı da var. Onu bulamadım. Hiçbir yerde bulamadım. Can bize ne anlatmaya çalışmıştı? Bütün bu olayların o olayla bağlantısı var sanırım arkadaşlar. Şimdi hafızam yavaş yavaş yerine geliyor. Hatırlamaya başlıyorum. Mina'ya ne oldu? Can'ı neden öldürdüler? Can'ı neden öldürdüler? Soru bu. Neden öldürdüler?